Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mandalinalı lokum yapacağız. Bunun için malzemelerimiz bir paket vanilya kullanacağız. dört yemek kaşığı nişasta, iki çay, çay bardağı şeker ve dört su bardağı da taze sıkılmış mandalina kullanacağız arkadaşlar. Döküyoruz önce hepsini bir kaba. Bu şekilde hepsini döküp güzelce karıştıracağız. Bu şekilde. Karıştırma işlemini önce çırpıcıyla yaparsak daha iyi olur. Daha iyi birbirine geçecektir. Nişasta topaklanma yapabilir çünkü. Tamam, topaklanması geçti. Şimdi ocağa alıyoruz. Ocağa aldım arkadaşlar. Burada da kısık ateşte yavaş yavaş karıştırıyoruz. Altın dibini tutmayacak şekilde yavaş yavaş karıştıracağız. Çok çabuk olan bir malzeme. Ürün. Koyulaşıp e, puding kıvamına gelene kadar e, pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kaynamaya, fokurdamaya başladı. Sürekli karıştırarak bu şekilde kaynattım. Biraz daha fokurdamasını bekleyeceğim. Şöyle bir, birkaç dakika daha olsun. Ondan sonra ocaktan alacağız. Rengi çok güzel görünüyor. Harika bir renk.
Gördüğünüz gibi kıvamı koyulaştı biraz daha. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi altını kapatıp ocaktan alıyoruz. Ocaktan aldık arkadaşlar. Şimdi e, daha önceden e, ıslatıp süzdürdüğümüz için çalka, suyla çalkalayıp süzdürdüğümüz bardaklara, şu an ha, hala biraz ıslak. Islattığım bardaklara e, azar azar, yani aldıkları kadar e, yaptığımız tarifi döküyoruz. Dolduracağız böyle. Ben e, fincanları fincanlara koymayı tercih ettim önce. Çünkü e, lokumumun bir, e, bazı birkaçının açıkçası fincan şeklinde çıkmasını istiyorum. Yani böyle kalıp gibi çıkacak buzdolabından. Çünkü biz bunu daha sonra buzdolabına koyup dinlendireceğiz. Bir gün kadar beklemesi lazım. Bir gün bekledikten sonra onları süsleyeceğiz güzelce. Bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben doldurdum. Ee, benim yaptıklarım altı fincan e, tam doldu. Bir de uzun bir su bardağı şöyle doldurmuş oldum. Bunları şimdi e, bir gün boyunca buzdolabında bu şekilde bekletiyoruz. Beklettikten sonra süslemesi için e, fıstık ve e, Hindistan cevizi kullanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir gün donduktan sonra e, bardaktaki lokumlarımızı çıkarıyoruz. Şu şekilde çıkıyorlar zaten. Bunları da güzelce dilimliyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor renkleri.
Şu sonuncuyu da böleceğim. Birazcık daha ince olsun bu da. Hı. Bunları da güzelce buluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra tabağımıza alıyoruz. Şimdi hepsini böyle yapacağız. Daha sonra üzerinde fıstıkla süsleyeceğim ben. Evet, Hindistan cevizine bulama işlemimiz bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu da fincanda yaptıklarım. Bir tanesini böldüm denedim ama geri kalanlarını bu şekilde servis etmeyi düşündüm bölmeden. Şimdi üstlerine biraz biraz fıstık koyacağım şöyle. Daha şık görünecektir. Kızım bile sabırsızlandı şu an, mama mama diyor. Sizin de beğeneceğiniz bir tarif. Hem de e, araya giden meyvelerimizi bu şekilde değerlendirebiliriz. Araya gitmesini engel, engellemiş olmuş oluruz. Şöyle yapayım, biraz buraya fazla düştü. Evet arkadaşlar, harika bir görüntü bence. Mutlaka denemelisiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir tanesini şu şekilde bölelim.
Mama, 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 mama. Mama, mama, mama. Mama, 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 mama.